Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu an arabada beni bekliyor. Bugün bir çekim yapacağız. Dişçiye gidiyorum. Dişçiyle alakalı da birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Burada nasıl olur diye. Burası bu arada bizim sokağımız. Ben bir arabaya bineyim. Evet, şimdi arabaya bindik. <clears throat> E, dişçiyle alakalı anlatmak istiyorum. Belçika'da dişçi muhabbeti nasıl oluyor? E, randevuyla mı gidiliyor yoksa, yoksa randevusuz da gidiliyor mu diye. Bunun çekimini de yapalım dedik hazır dişçiye giderken. E, iki ay önce e, benim saat sekiz buçuk dokuz gibi akşam dişim ağrımaya başladı. E, nöbetçi doktor aradık. Yani doktor dişi aradık. Fakat maalesef bulamadık. Yani o her yeri aradık. Bizim bölgede yoktu. Sadece daha öncesinde eş-, Alper'in dişi ağrıdığında Brüksel'de bulduk. Brüksel'e gitmiştik biz. Buradan bir saat on beş dakika falandı değil mi?
Bir saat on beş dakika falan.
Bir, bir saat on beş dakika sürüyor.
yüz kilometre falan.
yüz kilometre. Oraya gittik. Orada bir nöbetçi dişi bulmuştuk. İki ay önce de benim ağrıdığında Brüksel'e gitmek istemedim. O yolu çekmek istemedim. Ertesi gün işe falan gidecektim çünkü. Yani bu bölgede anladığım kadarıyla nöbetçi dişçi yoktu. Yok yani. Yani nöbetçi dişçi yok. Dişim olsa. Dediğim gibi nöbetçi dişçi birazcık sıkıntı. Sadece randevulu çalışılıyor. Ee, ne kadar tutacak, ne olacak onu e, dişçiden çıktıktan sonra anlatacağım. Onu bilmiyorum. Geçen gittiğimde dolgu yapıldığında doksan euro ödediğimi hatırlıyorum. Ee, ama tabii sağlık sigortasından onu geri aldım yüzde yetmişini. Bu şekilde şimdi size yolları göstermek istiyorum. Şöyle. Kaç dakika gideceğimiz yer? on üç dakika. Tamam, on üç dakika çekmem ama birazcık şöyle bir göstereyim size. Başka dişçiyle alakalı aklına gelen bir şey var mı?
Şey iyiydi benim o e, Brüksel'de ya gittiğimiz doktor çok
Ay evet, onu anlatalım mı? <laughs> Hem yolu göstereyim hem onu anlatayım ben size. Brüksel'de bulduğumuzda e, Alper için gittik. E, bir tane yaşlı adam. Kaç yaşındaydı bilmiyorum. seksen miydi?
yetmiş sekiz yetmiş yaşında falan.
yetmiş ya da seksen yaşındaydı galiba. Adamın elleri titriyor. Adam komple kendi titriyor. Ben birazcık tırstım aslında. Alper de tırstı çünkü dişi inanılmaz ağrıyordu. Acaba hani yapabilecek mi, nasıl olacak falan diye böyle tereddütte kaldık.
Gittiğimizde adam bir işlem yaptı. Şu an Alper'in dişi hiçbir şekilde ağrımadı. Gayet taş gibi yani. Ee, çok iyi bir doktordu. Gerçekten onu çok beğenmiştim. Aslında oraya gitseydik keşke benim dişim için ya.
Ya bir saat uzaklıkta, ayrıca bir de o adam sadece acil gece çalışıyor. Normalde emekli. O klinikte altı yedi tane doktor çalışıyor. O adam sadece gece, gece çalışıyor.
Hmm, aynen. Şimdi kaç dakika kaldı? yedi dakika kaldı. Ee, küçük küçük böyle yerleri göstereceğim size. Ee, hatta şu evi göstereyim bir saniye.
Hadi tır ya.
Şu ev.
Hadi Litvanyalı.
Şu evi çok seviyorum ya. Çok kendine göre bir havası var. Her geçtiğimde görüyorum bu evi. Baksanıza ya. O ev çok güzel. Bir evler var. Aslında e, bir videoda da şeyi yapmak lazım. Böyle beğendiğimiz çevremizdeki evleri dışını çekmemiz lazım. Çok güzel yerler var. Gerçekten bayılıyorum. Şuradaki mesela. Bakar mısınız? Çok güzel evler var. Onları da gösteririz bir, bir ayrı videoda. Şimdi beş dakika sonra dişçide olacağız. Ee, orada da bir ufak bir çekim yapacağım. İçeride çekim yapabilirsem yapacağım. Ee, yapamazsam çıktıktan sonra anlatacağım. Ama bir dışını, sokağını çekmek istiyorum size. Şurayı göstereyim ben size. Birazcık şey oluyor ama yakınım. Burası okul. Şimdi dişçinin sokağına girdik. Dişçinin sokağını da çekeyim size. Şu eve bakar mısınız? Evet, geldik. Şurası dişçi.
Senin dişçi de orada bak. İşlem yapıyor.
Şimdi içeriye gireceğiz. İçeride çekim yapabilirsem yapacağım. Ee, yapamazsam çıktığımda yapacağım. Burası da dişçinin sokağı. Burası dişçi. Şimdi dişçide e, sıra bekliyoruz.
Burada maske kuralları devam ediyor.
Evet, burada maske kuralları maalesef hala devam ediyor. Evet, şimdi eve geçeceğiz. Eve geçmeden önce e, sağlık sigortasına uğrayacağız. Dişçiden çıktım. Maskeyle konuşuyorum çünkü ağzım şu an yamuk.
<laughs> Belli gözümde yamuldu. Neyse. Göstereyim mi? Dur bir saniye. <laughs> Ee, şöyle bir kağıt veriyorlar size doktor. Onu e, sağlık sigortasına götürüyorsunuz. E, posta kutusuna atıyorsunuz. Ben mesela bu işlem için altmış altı e, euro ödedim. Ama altmış iki buçuğunu geri alacakmışım. Buraya da yazdı zaten doktor. E, ne işlemi yaptı tam olarak bilmiyorum açıkçası. Orada çürüğüm vardı benim. Dişin sağlam dedi. E, yukarıyı böyle bir temizleme yaptı ve birkaç işlem daha yaptı. E, birkaç kere daha geleceğim. Diğer asfraklarımı da oluşturduk. Şöyle e, çok çok par-
Asprak ne? Asprak. As Diğer aspraklarını oluşturun da asprak ne? Şu arabayı çekebilir misin ya?
Evet, bir saniye.
Galiba. i on sekiz mi bu?
Evet.
Ya ilk defa anam karşıdan araba geliyor.
Bu arada böyle gösterdim. Asprak ne? <laughs> Biz alışmışız böyle konuşmaya. Şey, randevuları oluşturduk. Diğer randevuları. Bütün hepsini yazdık. Bütün dişlerimi yaptıracağım. Yaptırmaya geleceğim. Çünkü artık ne yemek yiyebiliyorum ne başka bir şey. Zevk alamıyorum hiçbir şeyden. Bunları böyle oluşturduk. Böyle kağıdımızı aldık. altmış, altmış altı euro ödedim. altmış iki buçuğunu geri alacağım. Bunu şimdi sağlık sigortasının posta kutusuna atacağım. Onu da göstereceğim. Başka? Başka?
Evet.
Bu kadar. Şimdi eczaneye geldik. Bir de o sağlık sigortası dediğim olay var ya, o da burada. Alper şimdi antibiyotik almaya geldi. Şöyle eczanede, sonra sağlık sigortasına geçeceğiz. Evet, Alper antibiyotiğimi aldı. Ne kadar ödemiş bakalım. beş seksen. Şöyle göstereyim. Evet. Teşekkürler. <laughs> Şey gibi oldu. Bir tane video var ya, sevgi, iki sevgili. Şimdi sevgilimle buluştum.
Evet, onlar gibi oldu da buradan da sağa dönüş yasakmış.
Şimdi
Yani yolu kapamışlar. Sağa dönüş yasak. Yani ne yapacağım? İleriden U mu yapacağım? Ne yapacağım?
şu posta kutusuna attım. Ee, birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra yatırıyorlar. Neye göre bir hafta sonra, neye göre birkaç gün sonra onu bilmiyorum. Haydi kapanışı sen yap.
Abone olun.
<laughs> Ay ağzım. Kapıyı aç hadi. Bugünlük de bu kadardı.